Hoş geldiniz. Bugün bir duyuru yapacağım. Duyuru yapmadan önce şöyle bir beğeni like'ı yaparsanız çok çok sevinirim. Şimdi geçelim asıl duyurumuza. Gelelim asıl meseleye yani. Şimdi şöyle Uncharted 4 serimiz gelmeye devam edecektir. Şimdi şöyle bir şey soracağım. Bu Uncharted 4 serimiz bittiğinde, yani oyunumuz sonu, bu serimiz bittiğinde bir oyun varmış. Şu anladım mı? Ben de bilmiyorum da Uncharted 5 diye bir oyun. Bir kayıp mirası yani. Uncharted 5 oyunu oynayalım mı? Yorumlarınızı yazabilirsiniz. O da güzel bir seridir diye düşünüyorum. Naughty Dog yapmış yani yapımcıları. Ben fragmanını izledim. Ama bir anlam çıkaramadım. Şimdi size sormamız isteyen şu aslında. Benim size sormak istediğim şey şu. Şimdi kanalımızda bir seriye başladık gençler. Ya bu seri Uncharted 4. Bu Uncharted 4'ün serilerinde uzun tutacağım ve bu seriyi birazcık hızlandırmak istiyorum. Bu yüzden Cuma, cumartesi ve pazar günleri ikişer video atılacak. Bilginiz olsun. Mesela şöyle söyleyeyim. Atıyorum cuma günü mü oluyor? Yani ayın 19'unda cuma günü ayın 19'unda ikişer video. Yani bir sabah video, bir akşam yani öğlen video gibi başlayacağım ve bu serimizi hızlandıracağım. Niye hızlandıracağım? Çünkü oyun bitmiyor çünkü. Ondan dolayı yani bir bölüm çekiyoruz, sonra bölümümüzün sonuna geliyoruz. Yani öyle artık olmayacak. Artık iki bölüm birden oynayacağız. Bu yüzden bu serimizi hızlandıracağız. Ama tabi film gibi izlerseniz bu serimizi çok sevinirim. Ve Uncharted 4 serimiz birinci bölümden başlayıp izleyebilirsiniz. 11. bölüme kadar izleyebilirsiniz. Size bunu sormak isterim. Şimdi bölümün sonuna gelelim.
Ama sonra, yani daha doğrusu bu videonun sonuna gelmeden önce şöyle bir beğeni like'ı yapmayı da unutmayınız. Farklı bir duyurularda ve farklı videolarda çekmeye çalışacağım kanalımızda. Bu serimiz bitsin. Bu Uncharted 4 serimiz bitsin. Farklı farklı videolar da gelecektir. O yüzden sizleri hiç bekletmeyeceğim. Bu yüzden Cuma, cumartesi, pazar günü ikişer video atacağım. Bilginiz olsun isterim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle tarz içerikler gelsin istiyorsanız kanalımızda beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı da unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Farklı videolarda ve farklı serilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.